Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün kendimizin daha önce bildiğimiz ama sizler için yani size öğretebilmek için tekrardan bir aktivite kitabı yapmak istedik. Ve şimdi video başlıyor. Evet arkadaşlar, şimdi bu kağıtlarla birlikte bazı şekiller çizip o şekilleri böyle yerinden keseceğiz. Sonra bazı aynı bu şekilde olan kağıtlarımıza o kestiğimiz şekillerle işte ne bileyim yatak örtüsü, gardırop, pencere gibi şeyler yapıştıracağız. Ama bunların kapakları açılıp kapanacak, bantla yapılacak. Ha, eğer ki isterseniz illa bu kağıtlardan değil, bu şekilde renkli kağıtlar kullanabilirsiniz de. Ya da A4 kağıdı kullanabilirsiniz. Biz de bu olduğu için bununla yapmayı uygun gördük. Şimdi biz iki kağıt kullanıyoruz. Siz kendinize göre ayarlayabilirsiniz ama iki kağıt zaten yeterli oluyor Zümra ile ikimiz yapacağımız için. Evet arkadaşlar, şimdi devam edelim. Arkadaşlar evet, şu anda bazı malzemelerimizi çizdik. Diğer malzemeleri çizip geliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi yatağımızı, yastığımızı, gardırobumuzu, çamaşır makinemizi, penceremizi, kapağımızı, yani çamaşır makinesinin kapağını ve halımızı yaptık. Şimdi bunlara bazı desenler çizip sonra hatta stickerlarımızı da yapıştırıp boyayacağız ve tekrar geleceğiz. Hoşçakalın. Galiba hoşçakalın demekte birazcık hata ettim ama geliyoruz birazdan diyeyim bari. Evet arkadaşlar, şu anda malzemelerimizi yaptık. Şu şekilde hazırladık. Mesela şu halımız çok neşeli oldu bence. Evet, bunları şimdi keseceğiz Zümra ile birlikte. Zümra neredesin? Evet, Zümra ile birlikte bunları keseceğiz. Zümra'nız
Şu anda makasla bunları keseceğiz. Tabii bunu eğer biraz daha bizden biraz habersiz yapmayın lütfen. Bir büyüğünüz de size yardım dokununca kesin.
aynen tam ben diyecektim. Zümra'cığım seni takdir ediyorum şahsen. Ben diyecektim Zümra'da.
Yani büyük bile olsanız, yani baba bile olsanız, yani babadan biraz daha büyük olsanız da, dededen büyük olsanız da lütfen birinden yardım isteyin. Çünkü bu işler biraz zor olabiliyor.
Ya o kadar da değil de yani ne olursa olsun, yani yaşınız ne olursa olsun dikkatli olmanızı söylemek istedi aslında Zümra.
Evet.
Ama eğer ki küçükseniz
Gerçekten bir büyüğünüzden yardım alın.
aynen öyle. Ben makas getireyim en iyisi. Benim elim boş kaldı. Birazcık bekleyin. Evet arkadaşlar, makas alıp geldim. <laughs> Bu da benim makasım olsun.
Tabii bana biraz küçük geldi.
Evet.
<clears throat> Arkadaşlar ben pek onları sürpriz yapmak için söylemedim.
Evet.
Ama yanımda bir tane büyüğüm var. O yüzden yani şey, neyse biz çok derine dalmayalım isterseniz.
Evet. Aynen. Ben büyük olduğum için Zümra rahat bir şekilde yapabiliyor ama siz eminim yani eğer ki küçükseniz, ay çok güzel oldu bu arada. <laughs> Eğer ki küçükseniz gerçekten büyüğünüzden yardım almanız lazım diye düşünüyorum. Çünkü her an elinizi kesebilirsiniz. Mesela ben ana sınıfındayken benim bir arkadaşım elini kesmişti yardım almadığı için. Ama biz hep öğretmenimizden yardım alarak yapmıştık. İşte böyle hatalara düşmeyin arkadaşlar. Evet, Zümra da şu anda kesiyor dikkatli bir şekilde. Ben de bari keseyim, sadece konuşuyorum.
Sadece sen konuşmuyorsun. Ben de aralarına giriyorum. Arkadaşlar ben de biraz söyleyemedim herhalde. Çok derine dalmayalım dedim. Çünkü arkadaşlar biraz yani küçükler birkaç şeyden korkar. Neyse çok derine yine dalmayayım.
<laughs> Bence de.
Arkadaşlar derine dalmak ne demek söyleyeyim mi? Yani çok korkturmayın. Yani çok endişelenmeyin gibi bir şey herhalde.
Derine dalmak bir konunun en dibine inmek demektir aslında.
Aa, ben bunu alacağım.
Bence bunun <laughs> anlamı... Zümracığım güzel kesiyorsun değil mi?
Evet.
Evet arkadaşlar, bu arada eğer ki kesilenler kötü kesilirse bunların hepsinden <laughs> Zümra sorumlu.
<laughs> İşte bu biraz komik oldu. Sayın seyirciler şu anda maç dinleniyor.
Evet.
<laughs> Arkadaşlar biraz
<laughs>
neşelendim ya. Sen de gül azıcık.
Ay, çok güzel güldük. Neyse tamam. Evet arkadaşlar.
<laughs>
Tamam. <laughs>
Arkadaşlar biraz sabunu şınlattım.
Evet.
Şınlatlat.
Yastığımızı kestik. Başardık bunu. Sonra burada halımız var. Onun dışında burada çamaşır makinemiz var ve çok şekilsiz, affedersiniz çok şekilli bir çamaşır makinesi oldu bu. Bunu Zümra sonradan kendisi boyayacak. Eğer ki isterseniz siz de kendiniz boyayabilirsiniz. Zümra kesmeye devam et istersen. Hatta Zümra sen yatağı kes, ben diğerlerini alayım.
Arkadaşlar ben şey diyecektim tam. Onun lafı ettiği zaman. Yani şu ve şu yastık aynı takım. Çünkü ikisinde de kalp var.
Evet. Evet.
Yani onu söylemek istiyorum.
Haklısın Zümracığım. Çok haklısın Zümra.
Evet arkadaşlar, bu arada bu ne diye düşünmeyin. Çünkü bu çamaşır makinesinin kapağı olacak. Bunun yapımında bazı gerçek,
Kazalar olabilir.
yani kaza demeyelim ama zorlanabilirsiniz. Çünkü tamam, kesme aşamasında, boyama aşamasında bir sorunumuz yok. Sadece bizim sorunumuz şimdi bunların arkalarını bantlamamız lazım. Ve onları bantlarken de bantları kesmeniz, sonra onları tersine falan çevirmeniz lazım. Yani bazı dikkat isteyen ve zorlayan bir konu. Ama yine de biz sizin için en kolay yöntemini göstermeye çalışıyoruz. Evet, bu arada bunun mavisi belli olmuyor galiba. Normalde mavi ama kamerada öyle görünmüyor arkadaşlar. En iyisi arkadaşlar biz bunları kesip gelelim. Evet arkadaşlar, şu anda dolaplarımızı, işte çamaşır makinemizi uzanamadım. Penceremizi, yatağımızı, hepsi birbirinden dağınık. Ve ay, buna yatak demişim. Bu yastığımızı, yatağımızı, halımızı hepsini kestik arkadaşlar. Evet, Zümra şu an hareket etmesini de görüyorsunuzdur gölgesinden. Şimdi arkadaşlar böyle kitap gibi kağıtlardan oluşan <laughs> Evet, Zümra'nın şu sıralar boğazı çok gıcıklanıyor.
Üzgünüm.
Göremiyorsunuz Zümra'yı tabii şu anda kamera göstermiyor. Evet arkadaşlar. <laughs> Zümra'nın orada bir pozu vardı.
<laughs>
Neyse. Evet, kağıtları birbirine zımbalayarak ya da yapıştırarak bir şekilde bir defter yapacağız. Ardından onun içerisine artık evimizi yerleştirmeye başlayacağız arkadaşlar. Defterimizi hazırlayıp hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi şu şekilde bir şey yaptık. Tabii bunlar bozulacak. Tersini çevirsem mi çevirmesem mi bir saniye. Çeviremiyorum zaten. Şöyle macera evin başlıklı bir şey yapmayı düşündük. Şöyle yolu falan var. Evet, hemen bozulmuşlar. Daha bunları yapıştırmadık tabii. Zümra'cığım buraya gelir misin lütfen? Seninle de konuşmak istiyorum. Çünkü Zümra videoda hiç konuşmadı. Yani konuştu ama çok az konuştu.
Yani ama benim arkadaşlar bakın siz de bana hak verin. Videoda sesim kötü çıkıyor değil mi? Yani biliyorum yani. Yani biliyorum kötü çıkıyor. Yapacak bir şey yok.
Evet, Zümra'nın sesi bence kötü çıkmıyor ama. Aa, hunimiz göründü. <laughs>
Huniyle çekiyoruz zaten. Tam onu diyecektim. Kopyacılar. <laughs> Nasıl bir gülüş bu ya?
Bir dakika Zümra'cığım, seni çekmek istiyorum. Bak buraya. Gel buraya. <laughs> Evet. Zümra'nın o garip bakışları. Evet arkadaşlar. Şimdi halımız falan filan. İşte bunları yapıştıracağız. Ardından bunun işte kapakları açılabilecek olacak. Eğer ki siz de böyle şeyler yapmak istiyorsanız bize abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Zaten her yoruma kalp atacağımızı garanti veriyoruz arkadaşlar. Ve lütfen like atın, bizi izleyin, abone olun. Hatta abone olup bildirim tuşuna da basmayı unutmayın diye bildireyim.
Arkadaşlar yani bizi izlerseniz de hem de yani çizime gelişiniz bile daha iyi olabilir yani. Size tavsiye veriyorum, bu videoyu izleyin. Her gün, her videomuzda yani her bu etkinliğin videosunda hep böyle diye bakışlar göreceksiniz. Bunu sakın unutmayın.
Zaten bu bakışı görseler bu videoyu izlemeyecekler, böyle videoları izlemeyeceklerinden emin olabilirsiniz Zümra'cığım. Evet arkadaşlar, şimdi videoda tek yapacağımız bunları yerlerine monte etmek ve artık kullanılabilir hale getirmek arkadaşlar. Hemen geliyoruz. Dıt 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 dıt. Ne oluyor böyle? Ah. Kalkalım artık. Evet, çıkmıyorum yataktan. Evet. Şimdi güzelce bir pencereden bakalım. Ay ne kadar güzel bir hava var. Evet, pencereden atladım. Neyse. Olmadı bu böyle. Çok güzel görünüyor dışarısı. Pencereleri kapatabiliriz artık. Evet, elime yapıştı. Gardıropta öncelikle halımızdan gidelim. Ve gardıroptan bir üst seçelim. Şöyle şurada durayım mı? Evet. Hangi üstü giysem acaba diye düşünüyorum.
Bana göre şunu giyeyim.
Tamam, o zaman bunu giyelim. Evet, kapak kapanıyor ve ben içeriye doğru giriyorum. Evet. Bunu giydim. Çok yakıştı bana. Başka ne giyebilirim? Bir şapka ya da taç diyeceğim ama bence taç bana daha çok yakışır gibime geliyor. Tacımız. Evet. Tacı aldım. Şöyle mi taksak? Evet. Tacım bana çok güzel oldu. Aslında bir de çanta olsa pek de fena olmaz. Kaprik çanta. Onu da şu elimize alalım.
Çok güzel oldum. Evet, bugün sabah yemeği için gayet de güzel hazırım. Ve ikinci bölümde eğer ki beni izlemek istiyorsanız, mutfak videosunun gelmesini istiyorsanız bir
Like atmayı
like atmayı unutmayın.
unutmayınız.
Ve abone olursanız da ve bildirimleri açarsanız bizim videolarımıza bakabilirsiniz. Hoşça kalın. Her zaman güneşli sabahlarınız olmak üzere. Bay bay.